Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ETS2 videosundan herkese merhabalar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün ETS2'de otobüs modundayız ve Samsun tarafındayız. Trabzon tarafında doğru yolculuk yapacağız. Samsun oldu, Trabzon olarak yapacağız. Belki oradan Hopa tarafına ineriz ama bakalım yolcu durumuna göre kimler nereye gidecek. Yavaştan yola çıkalım oyalanmadan. Gece sürüş yapıyoruz. Gece çıkacağız. Saat 11 civarıydı. Evet, şimdi gidiyoruz. Neyse artık saat öyle bir binelim böyle arabamızı kontrol edelim yavaştan. Ah böyle iyi iyi. Bu ne yapıyor la küçük enişte yanımızda? Böyle binerim yavaştan. Allah Allah. Dayıya bak domuz. Ley gidi ley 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 hey gidi hey hey hey. Abla sen ne yapıyorsun abla abla. Ay bacaklara. Oha. Oha. Bacaklara bak teyze, teyze misin sen nesin dayı mısın? Tam da arkamdasın, dur bakayım. Ha, teyzenin bacakları güzel bak. Oh, muah diye götüm de dondu. Mavin de açmış camları. Allah biz de açıyorduk. Çıkalım yavaştan. Ah kapılarda. Herkes geldi mi? Bir kontak yapayım. Bu ne yapıyor la bu araba? Allah bir geri yapacağız biz. Geri dönüş kameramız da var. İçimizde böyle arabasın. Arabadan şuş puş şuş bir sesler geliyor ama yavaştan çıkalım. Mavi! Kapıları kapatalım öyle. Herkes tamam mı? Lan nereye girdik? Allah belanı. Bu ne ya? Fotoğraf modu araya. Öyle. Ha. Bak yine. Ha. Ha, kapatalım kapıları. Geri gelelim. El frenini bırakırım. Bir dakika bir dakika. Arabayı bir kaldıralım çıkmadan. Pardon. Ah böyle olacak. Yavaştan gelelim. Arabadan katır kudur <laughs> sesler geliyor ama ne sesi geliyor bilmiyorum. Ben benim navigasyonda açacağım. Ha. Sinyalimizi yavaştan verelim. Yolumuza da bakalım. Yavaştan çıkalım. Bir kaldırıma çıkıverdik ama ondan bir şey olmaz. Yavaştan akalım. Hey gidi yollar hey gidi, hey gidi yollar hey gidi. Kırmızıda geçeriz zannettim ya. Ama geçemedik. Pardon, yeşilde geçeriz zannettim. Neyin kafasını yaşıyorum ben? Öyle yavaştan çekek el frenini. Bunun imdadı nerede la?
Yavaştan çıkalım. <clears throat> Bak bak bize artist nasıl bastı gitti ya. Dur. Orada güvenlik sistemimiz de varmış. Bizi koruyormuş ve biz de ona bakıyormuşuz. Bizi koruması için. Samsun'da tren. Dayı ne yapıyorsun sen, bir gitsene ya. Benim de kafayı karıştırıyor. Basacak insanı da bastırmıyorlar ya. Vallahi ya. Böyle. Bir yere girmeden, yolcuları rahatsız etmeden. Teyze! Gece gece dışarıda ne işin var yolda? Yollardayız anam yollarda. Yılanlı bir yoldayız. Şimşek gibi çakar giderim. Of, çok hızlı yaptık. Hayırlı işler dayı. Harfiyatçı dayı. Kamyoncu. Oha. Şimşek gibi giderim. Gidemiyoruz ama. Basıp gideceğim de. Yavaştan gidiyorum dan dan dan. Ha. Şimdi önüme atlayacak bak yine. Ben ne dedim? Amına koyayım ya. Vallahi önüme kırıyor ya. Bizim uzunlar niye bu kadar fazla aydınlatmıyor la? Allah Allah. Yavaştan gidelim böyle. Aramazsan arama, aramazsan arama, aramazsan arama. Hafiften öyle uçalım. Akıyoruz yollara, yollardan yollara, gidiyoruz oldu yollarına. Dıngırı dıngırı dıngır dıngır dıngırı dıngır dıngır dıngır. İyi gidiyoruz. Oha, hıza bak lan, ben hızımın hiç farkında değilim biliyor musunuz? 107, 127 herhalde ve iyi gidiyorduk. Biraz düşsek sinyal ilerledik.
Bizim şeridimiz orta şerit. Polisten de ceza yedik. Ben hızı kapatmamış mıyım? Doğru. Dıt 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 dıt. Vik vik diyor. Gidiyorum ben de gidiyorum gidiyorum. Yolculardan bir ses de geliyor. Evet sayın seyirciler, pardon sayın yolcular. Yavaştan gidiyoruz ve buradan biz girecek miyiz? Girmiyoruz. Bizim uzunlar niye açık? Milletin gözü mözü gider mider gelir gider. Bugün kornaya basasım var ya. Vik vik. Ve gaza basayım çıkayım ben buradan bir dakika. Sollayayım. Jet'tir baba, jet jet sol şerit. Oho. Ayağımı gazdan çektiğim yok var ya. İyi gidiyorsun ha. Biraz çekeyim gazdan ya. Buradan I'dan kontrol panelimize bakalım be. Asistan diyor. Ha. Asistan. Ha bu burayla. Ha havaları gösteriyor. Anam. Bütün havalar boşalıverdi ya bir anda. Boşaldı. Oha. Ne boşaldı? Allah Allah. Kim kime boşaldı? Ha havalar boşaldı otobüsün, doğru. Ayımız var bir de burada. Küçük ayı, minnak. Minnak bir ayı. Ayıları severim. Bak benim odada büyük bir ayı var odada. Ayıdan ayı, ayıdan ayı, bam bam bam. Gidelim arkadaşlar yavaştan. <clears throat> Akalım. Biraz daha hız yapalım. Evet arkadaşlar yollar oha. Yollar kayıyor. Kayıyor la yol. Valla. Bu yol niye beyazlamış? Kar yağmış buralara. Nereden nereye girdik lan? Daha Samsun'dan da çıkmadık ya. Büyük ihtimalle çıkmadık. Bir de Ordu'ya geldik denmiyor mu? Yavaş gidelim. Rotardar. Rotardarlı bu araba. Takomuz da takılı bak. Tako şeyi var. Yok lan bu arabada tako yok. Otobüste tako mu yoktu doğru. Ben ne yine kafayı yedim ben ama nasıl bir kafa yedim onu da bilmiyorum.
Şimdi tünele giriyoruz. Ne tüneli bu? Amastra mı? Yok. Oldu tüneli. <laughs> Bir yere girek de, varak da. Hayırlısıyla Allah'ın izniyle. Nereye girersek girek. Her delikten çıkarız Allah'ın izniyle. Oo, bas bas baba. Jettir jet. Sol şerit özel ve. Ama biz sağ şeritten özel yapıyoruz şu an. Çünkü sol şeridi almışlar. Bizden alanı alırız. Şimdi yavaşlayak. Eyvallah babam. Böyle çıkalım yavaştan. Yavaştan ha. Otobüs çok sallanıyor ya. Sallanmayı seviyor. Sallandırıyorlar bizi. Dayı frenle gidiyor. Biz gazla gidiyoruz. O durdu diye frene bastım. Ordu'dayız şu an arkadaşlar. Ordu'da bir duracağız. Ordu'nun neresinde duruyordu? Kafam karıştı. Bu harita ne? Ha, burada otogara geldik. Şimdi sinyal vererek geniş alacağım biraz. Ordu otogarına giriş yapak. Bir yolcu inecekmiş herhalde. Böyle. Buraya giriverek. Girebilir miyim? Biz her yere gireriz. Tek bir gel alak öyle. Allah! Ne oluyor la? Ne oluyor la? Sakin şampiyon. Şampiyon sensin. Benim otobüsüm. Evet bakayım böyle. Biraz daha gelebiliriz. El freni çekek, kapıları açıverek arkadaşlar böyle. Ha. Tamam. Hemen indirek yolculara. Biz de böyle bakalım, görelim böyle arabaya. Ha, kadın. İyi iyi. Bu ne la? Videoda ne videosu? Dur. İyi. Oo, tamam tamam. Hadi gidelim yavaştan. Bak bak arkaya. Oo, gel gel. Oo, tamam. Oo. Hop. Yavaştan çıkalım. O camı da az açayım ya. Ah. Çok açtık. Ha. Arabada bebek mebek vardır şimdi. Üşümesin yavrucağızlar. Bize yol verir mi o? Biz otobüsçüyüz kardeş. Her türlü yol alırız. Vermeyeni de alırız. Göbekten nereye gideceğiz? Vallahi bilmem ki. Düz diyor, sol diyor, sağ diyor, ebesinin amı diyor. Buradan giriverek. Oha. Yok yok girmiyoruz. Yanlış girmişiz. 5 saat nedir? Ben buradan dönerim.
Pardon arkadaşlar, bir yanlış girişim oldu. Bir dereye girerken ikinci delikten fazla girdik. Ve pardon, anasını siktik trafiğin, ona da siktik. Evet, çok güzel bir şey yaptık. Kaçacak, kaçamadık. Hemen böyle yapak. Pardon, 3 numara anasını siktik ha. Yolları biliyoruz ama yine şey yapalım. Yarrağı yedik. Çıkmaz. Amına koyayım. Bir yol vermediniz ya bana. Heh. Çıkarız lan. Çıkar mıyız? Biz usta şoförüz. Biz her türlü çıkarız. Çıktığımız dereye de gireriz. Heh. Ananı sikeyim. Vah. Vah. Ananı sikeyim tırcı ya. O geçecek geçecek. Ona yol verek. Bu geçecek, geçemez ki o. O vuracak, geçirecek. Ha. Şimdi gideriz. Dur lan, dur la. Bir gireyim mi? Ah. Oh. Oh. Aslan sensin aslan. Biz yanlış yola girmemişiz ki amına. O nasıl oluyor lan? Bana 5 saat dedi ama. Ne bileyim. Kim vurdu? Biri bana geçildi arkadan. Vallahi arkadan biri geçildi. İyice arabayı oyuncak araba gibi yaptık ya vallahi. Orada nasıl vurduk biz ya? Ananı sikeyim ya. Of. Nereye kim vuruyor ya? Ben oraya nasıl taktım o otobüsü ya? Amına koyayım ya. Çık ya, oldu bize hiç iyi gelmedi ya. Amına koyayım. Niye gitmiyorsun araba? <laughs> Niye? Niye gitmiyorsun? Hah. Çık çık, lanetli bir yer oldu ya. Ben ne zaman oraya gitsem başıma bir şey gelir zaten. Köye giderken de bu yolu kullanıyoruz. Her zaman başımıza bir şey getiriyor bu oldu ya. Vallahi ya. Oldulardan içeceğiz herhalde. Oldu iyidir. Ah, çıktık. Çıktık. Şimdi Trabzon. Ah canım memleketim. Oldu da bizdendir arkadaşlar. Ama oldu lanetli bana göre. Babamda bir şey var. Oldu ne zaman gitsem başıma bir iş geliyor ya. Kaç kaç. Arkamda örümcekler falan var. Oldular var. <laughs> Elinde bıçaklarla geliyorlar. 80 de merkez. Nedir? Her yer aynıdır. Lanetli bir yerde yoktur. Ama kaza yaptık ya. Hiçbir yerde vurmadık. Geldik oldu vurduk ve benim monitörde bir anda parmak izi oluştu. Ona öyle birinin elinin resmi çıkmış oraya. Araba çok sallanıyor ama ya.
Ananı sikim. Vuracağız vallahi. Oo. Beyazlı vardı atmasaydı olan şakadan girmiştik arkadan. Havalimanı diyor. Oldu havalimanı herhalde. Bak beleşe götürdüm seni. Hakkımı isterim. Oha. O niye geri geliyorlar? Ne oluyor lan orada? Geri geldiler. Araba gitti. Buna da biri geçirmiş arkadan herhalde. Geri geldi. Ah. Oh bahtiyarlığım. Araba geliyor üstümüze. Yine kafa yedim. Saçmaladım ben çok bu videoda. Evet arkadaşlar. Güvenlik sistemimizde diyor. Buradan geçebilirsin diyor mu? Diyor. Bu niye durmuş onu merak ettim. Dayı geri geldi geri. Niye? Vuruverdik bir adama. Oradan geçelim. Onda bir cenabetlik vardı. Bu oyunda bir cenabetlik var. Bu yolda bir cenabetlik var. Ve o cenabet kim? Evet. O cenabeti arıyoruz aramızda. Evet. Evet sayın seyirciler. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, babanı sikeyim. Oo, oo, oo. Bu arabayı bize veren cenabet. Ben başka bir şey anlamam. Hüseyin abiden almıştık arabayı. İkinci sefer pezevenk cenabet cenabet geziyor. Atak arkaya takla zaten leş gibi kokuyor. Mavin öksüre öksüre gelir birazdan. O da yatıyor. Mavin de yok ortada. Evet arkadaşlar çıkalım yavaştan. Hızımız hız ve kimseye yetişemiyoruz. Çok güzel bu hız. Oh. Arabadan öyle bir ses. Atlatmam önüme atlatana sokarım valla geçiririm direkt. Çünkü hızım var. O şeyler tırın üstündekiler bizim üstümüze devrilmesin ya. Kornacı vek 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 vek. Korna susmuş. Ve beni titretiyor bir şey. Evet. Beni biri oha. Telefonu titretiyor yani beni titretiyor. Bana biri şak şak titretiyor. Kim titretiyor? Böyle atayım ben kendimi. Bir yere girmeyeyim. Son yolculuklarımız. Yolcular da bana ana avrat girmesin.
Elimize bir tepsi alak. Benim tespihim neredeydi ya? Bir sallayak. Tam otobüsçü dayı ola. Pardon, minibüsçü dayı. Arkadan vermeye kalmasın. Arkadan vermeye var mı? Arkadan vermeye kalmasın sayın yolcular. Evet arkadaşlar, evet yolcular. Son günde son dakikalığımız kaldı ve yarım saat içinde Trabzon ilindeyiz. Yolculuğunuzdan memnun kaldıysanız bir parmak atmayı unutmayınız. Evet. Sizi hızlı şekilde yetiştirmek için yollardayız ve en iyi hizmet veren Metro Turizmimiz. Hiç kaza yapmayız. Yolda da memnuniyetiniz için, memnuniyetimiz için çok teşekkür ederiz. Yolcuları indirmedik. Veda sözü yazdık. Yollayıverdik. Onlar da bizi parmakladı. Evet. Yavaştan çıkalım. Ankara yolla, pardon, Trabzon yolundayım. Maçkalıyım maçkalı, aralım iki karı, biri gider ormana, biri ormana, biri ağıra. Ne demiş güzelce değil mi Türk şarkıda? İki karı ararım, biri ormana, biri ağıra. Biri hastalanırsa biri gider ağıra, biri gider ormana. Hastalan ağıra gidiyor, evde yatıyor, o da eve pezevenk. Neyse. Allah. Otobüs, ben de sana kuma getireceğim. Ananı sikeyim, önüme atladı. İşte bu manavrayı hiç kimse her zaman yapamaz. Biraz havaya geldim, biraz basalım. Son zamanlarda biraz artistlik yapalım gençler. Son şeye gelmişiz. Emniyet seni de biziz kardeş. Dan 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 dan. Kafayı görüyor musun kafayı? Sallanık sallanık. Sallanacak o kafa. O kafa sallanacak. Buradan da bütün Samsun oldu Trabzonlara selamımı yolluyorum. Her yani Ordular bana linç edecek de sallanıyor ayık o bal. Bir de arabanın kafaya yiyecek ya Tofaş misali o bal. Ben buradan girer miyim? Eyvallah, her delikten gireriz kardeş. Her delikte bize girebiliyor bazen. Evet, çok güzel manavralar. Evet, manevra manevra ve oraya geçebilir miyim? Ayna sağlam. Evet. Yavaştan buradan mı giriyorduk? Evet. Yavaştan girelim. Burada bize girmesin. Abi ben niye çok sağa yanaşıyorum ya? Bir şey var bende ya. Buradan bir daha gireceğiz. Geniş alacağız böyle. Selam kardeş. Ve Trabzon'a geldik arkadaşlar. Aman tanrım.
Kime geçirdik? Dur. Oradan döneriz, dönemeyiz. Döneriz, dönemeyiz. Trafik var ya. Buradan içeri girek. Buradan dönek. Bir yer arabayı ananı sikim. Gide gide oraya mı taktım o arabayı? Ben niye bir yere geldim, otogara gireceğim zaman bir yere giriyorum, orada bana giriyor. Ben onu anlamadım ya. Döner herhalde. Biz tırcıyız kardeş. Eyvallah şeyi döndürür. Ah, kara direksiyon değil ki. Ne kara direksiyon ne geçlerimizden. Bir ara Mercedes'in ve bilmem bir şeyini aldık. Öyle araba dönmüyor. Vah yaptırıyor bize. Vah. Bırakıyoruz bak. Bir daha böyle, bir daha böyle. Buradan da döneceğiz biz. Arabadan vagur vagur sesler geliyor. Evet arkadaşlar, evet yolcular, Trabzon seferimize gelmiş bulunmaktayız ve bizim yıkımlarımız kaçtı. Buraya gireceğiz. Oh. Arkadan severim. Arkadan geçiriverdik. Arkadan severiz. Arkadan geçiriverdik yanlışlıkla adama. Böyle olmadı. Bize daha aslında çok bu tarafa yanaştık. Böyle. Böyle gel, böyle gel. Hop. Açacaksın dayı, dur dur. Oha, merdivenlerden. Aç aç. Dur, yanlış yere açtım. Ha. Kapıdan aşağı düşsün. Kusacak mısın? Ah! Arabayı da kokutacak son dakika. Ha. Evet arkadaşlar. Seferimize gelmiş bulunmaktayız. Trabzon seferimize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız, yorumda da düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Arabayı stop ederim. Gerisi mavinde. Biz de arkada yavaştan yatarım. O yorulmuşum. Hadi hadi gidin. Bacaklarını yedi. <clears throat> Evet arkadaşlar, 3 plan çekti. Evet. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Nasıl bir video istediğinizde yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar.